Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin sekiz yüz otuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin sekiz yüz otuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın üç bin kırk üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin seksen iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın altı bin doksan sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken altı bin yüz elli yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on iki bin yüz elli dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin iki yüz altmış iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on iki bin dört yüz on dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin altı yüz yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on iki bin dört yüz yetmiş yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on iki bin beş yüz seksen altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin iki yüz otuz üç T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin üç yüz altmış sekiz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin sekiz yüz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz yetmiş dokuz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.